Fatih.
Efendim Mahmut?
Benim hiç arkadaşım falan yok muydu ya?
Yani nasıl desem Mahmut'cum... Sen çevremizde çok sevilen biri değildin.
Allah Allah.
Ben sevdim yani sadece seni işte.
Peki Fatih, sevgilim yok muydu?
Olmaz mı Mahmut'cum? Bir sürü sevgilim vardı. Hepsi de sarışın ve düz saçlı. Başka da bir fiziksel özelliği olan birini beğenmiyorsun. Hep sarışın.
Hiç böyle düşünmemiştim biliyor musun Fatih? <laughs>
Yani işte annene benziyor demek. Annene benzerlerle demek ki birlikte oluyormuş. Öyledir ya hani. O erkekler işte annelerine benzeyen kızları severler, seçerler.
Ya sahi annemle babam nerede şimdi? Gördünüz mü hiç onları? Neredeler?
Hatırlamıyor musun gerçekten?
Yok Fatih, hatırlamıyorum vallahi.
Cennetteler Mahmutcuğum.
Nasıl cennetteler ya? Öldüler mi yoksa?
Yani sen bebekken vefat ettiler. Toprakları bol olsun.
Nasıl öldüler Fatih?
Yani işte nasıl anlatayım? Siz üçünüz, daha doğrusu dördünüz. Bir de Mahmure diye bir kız kardeşim vardı senin. Amerika'da yaşıyordunuz.
Mahmure mi? Bacım mı vardı bir de? Nerede bacım?
Orasını anlatacağım, anlatacağım da şimdi şeyi anlatayım. Annen seni doğururken vefat etmiş. Adı Caroline zaten, Amerikalıymış.
Caroline anne.
Evet işte o da sarışın, düz saçlı dedim ya.
Fatih, saçmalıyorsun.
Hayatım dur bir şey deniyorum bir dakika. Sen doğmuşsun. Doğumda annen ölmüş. Caroline teyze. Sonra Murtaza amca, işte rahmetli baban da annenin, karısının hasretine dayanamamış. Kendisini Brooklyn Köprüsü'nden atmış.
Deme be.
Hayatım bir benimle gelir misin içeri?
Tamam hayatım bir dakika.
Annem benim yüzümden mi öldü beni doğururken?
Ah Mahmutcuğum ya 30 yıl geçmiş üstünden artık yani atlat bunu. Bak hayat devam ediyor.
Fatih'ciğim.
Benim yüzümden öldü annem ya. Ben öldürdüm onu.
Ne oldu hayatım ya? Ne var?
Ne demek ne oldu ne var? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Adama kişilik yüklemesi yapıyorum. Yeni bir karakter analizi oluşturuyorum.
O ne demek ya?
Ya şöyle hayatıyla ilgili her şeyi değiştiriyorum. Genel hikayeyi kurdum. Senaryoyu yazıyorum. Adam yeni bir kişiliğe bürünecek. Mahmud'un ızdırabı.
Fatih biraz abartmıyor musun? Ayrıca tamam adam düşmanımız falan ama içim sızladı ya.
Yok hayatım artık içmiş sızlamak yok. Ne demişler? Hatta dediler. Acıma yetime.
Bana şu salağın laflarını satma.
Hayatım merak etme. Ben şu senaryosunu yazayım adamın. Güzel bir hikayeyi kurayım. Adam da biraz kendine gelsin. Mahmut'u yollayacağım Amerika'ya. Annesinin babasının mezarına gideceğim diye gidecek işte.
Fatih bu fikir ne kadar saçma farkında mısın?
Başardığım zaman görürsün sen saçmayı.
Mahvettin adamı.
Sen daha dur. Nişanlısı Samantha'yı en yakın arkadaşı Abidin'le bastığını öğrendiği zaman o zaman mahvolacak.
Fatih senaryo giderek saçmalıyor.
Hayatım ikinci sezon. Ne yapayım? Hadi yürü. Daha karakter analizlerini
Keşke tadında bitirseydik.